Asuman.
Alo Asuman.
Heh, e, Cemile, e, Veysel yanında mı?
He yanımda.
E, tamam, Ramazan saat kaç oldu gelmedi de bir sorar mısın acaba görmüş mü Ramazan'ı? Ha?
Dur bir sorayım. Veysel sen Ramazan'ı gördün mü bugün?
Bugün Ramazan Bey'i ne zaman gördüm en son ya? Vallahi kafa kalmadı ki. Dur bakayım. He, en son bize geldi işte çocuk meselesini konuşmak.
E, Asuman, e, Veysel de görmemiş de bugün. E, bir yerlere takılmıştır ya. Gelir herhalde.
İyice meraklanmaya başladım Cemile ya. Saat kaç oldu yani? Nerede bu adam?
Ya Ramot'la yolculuğa falan çıkmışlardır. Taner'le de olabilir. Oraya ara istersen bir.
Tamam doğru diyorsun. Tamam ben bir de onlarla konuşayım. Sağ ol. Görüşürüz.
Hadi tamam asma artık suratını. Senin de yapabileceklerimiz sınırı var. Düşe kalka öğrenecekler hayatı yani. Yapacak bir şey yok.
Öyle de işte ne yapayım bir tanem ya. Yani onlar için elimden bir şey gelmiyor. Böyle yaşadıklarını görünce de içim sızlıyor, bir kötü oluyorum yani doğal olarak. Bazen diyorum böyle bir koruma kalkanı icat edeyim onlar için. Böyle tehlike etraflarına yaklaşınca böyle bertaraf etsin istiyorum. İşte.
Keşke diyeceğim de sen kafanı koyarsan onu da yaparsın. Ama işte onu yaparsan o zaman nasıl hayatı öğrenecekler? Yani yanlış yapacak ki doğruyu anlasın, doğruya ulaşabilsin. Bak tam Sedef yanlış yaptı. Kabul. Ama gençlikte oluyor yani böyle şeyler.
Oğlum ne yaptınız? Sedef nasıl?
İyi ana iyi.
Hah.
İyi bir sıkıntı yok evde şimdi. Dinleniyor, iyi bir sıkıntı yok yani.
Oğlum nasıl yapar böyle bir şeyi bu kız? Hiç mi anasından bir şey öğrenmemiş?
Annem, bak Sedef çok pişman. Yaptıklarının sonucunun da bilincinde, farkında yani. Şimdi bize düşen de bundan sonrasında ona hep destek olmak, yanında olmak. E üzerine falan gidersek Allah korusun istemediğimiz şeylerle de karşılaşabiliriz. Dikkatli olmak lazım.
Kızım, biz onları gözümüzden sakınıyoruz. Bak olanlara bak sen. Onlar iyi olsun. Ben gram bir şey istemiyorum vallahi. Of.
Asuman var.
Çok.
Efendim Asuman?
Ha, Taner. E, Ramazan'ı gördün mü? Yanında mı senin?
Ha yok evdeyim ben. Ramazan yanımda değil. Ne oldu? Neden sordun?
Ya ulaşamıyorum ki ben bu adama. Veysel'in yanında değil, senin yanında değil. Nerede bu adam? Bak ben iyice meraklanmaya başladım artık.
Ya Ağıldadır herhalde. Behçet'te çalışıyordur. Ben kameradan bakayım istersen.
Yok. Yok, ağılda yok. Tamam ben ne bileyim o zaman. Başka birilerine sorayım tamam.
İyi tamam haber et bana da tamam.
Hadi iyi geceler.
Tamam olur. Ya yok. Yok yani Taner'in yanında yok, Veysel'in yanında yok. Nerede bu adam? Yer yarıldı içine mi girdi ya?
Ya kızım boşuna telaşlanma. Telefonunu bırakmıştır bir yerde. Zoborgillerden değil mi bu? Babası kılıklı işte.
Aşk olsun Adile Hanım ya. Bugüne kadar benim bir inneyi bir yerde unuttum gördün mü sen hiç?
Ben böyle elim kolum bağlı oturamam. Ben bir çıkayım dışarı bir bakayım. Olmadı jandarmaya falan haber veririm, tamam.
Asuman biraz daha bekleyelim. Yani Ramazan abim bu. Yani elbet bir işin peşindedir.
Ya evet bak ablam haklı. O kesin bir şeylerin peşindedir. Baktık gelmiyor o zaman gideriz jandarmaya birlikte.
Hı.
Anne, ben bunu sana verecektim. Unutmuşum ya.
Ne bu oğlum?
Babam verdiydi. Aklımdan çıkmış.
Aferin oğlum. Yeni mi geldi aklına? Anan dokuz doğuruyor burada.
Ne yazmış?
E tamam bak işte roman yazmaya gitmiş. Senin de için rahat olsun bak iyi en azından.
Roman yazmaya gitmiş.